Hep şöyle bir eleştiri yapılıyor. Gençler toplumun dışında yaşıyorlar. Başka bir gezegende yaşıyorlar. Onların kendilerine ait bir dünyası var ve biz büyükler olarak onlarla iletişim kuramıyoruz. Bu eleştiriye katılıyor musun?
Yani şöyle söyleyeyim, gençlerle ilgili biz yetişkinler çok fazla konuşuyoruz. Biraz haddinden de fazla konuştuğumuzu düşünüyorum işin doğrusunu söylemek gerekirse. Ve konuşurken de çok afaki konuşuyoruz. Yani çoğumuz sadece bazı imajlar, bazı algılar, bazı kulaktan dolma bilgiler ve böyle gençleri çok dinlemeden, onlarla çok temas etmeden gençlerle ilgili yargı sahibiyiz. Ve o yargılarımızı da çok cömertçe sergiliyoruz. Çok büyük cümlelerle, büyük büyük harflerle sürekli olarak bunu konuştuğumuzu düşünüyorum. Ama çok azımız gençlerle oturuyor, gençleri dinliyor. Yani sizin sorununuz var mı, bir meseleniz var mı, bizi nasıl görüyorsunuz, dünyayı nasıl görüyorsunuz, toplumu nasıl görüyorsunuz diye çok azımızın dinlediğini düşünüyorum. Şimdi biz işte TURGEV olarak bir Eğitim ve Gençlik Vakfı olduğumuz için işimizin de doğası gereği gençlerle sürekli iç içeyiz. Ve onlarla hiyerarşik bir ilişki kurmuyoruz. Yani onlarla sürekli göz mesafesinde, onları karşımıza alarak, onları dinleyerek aslında bir kurduğumuz bir ilişki biçimi var. Ve biz bu ilişki biçiminden çok besleniyoruz. Nasıl besleniyoruz diyeceksiniz. Çünkü gençlerde gerçekten çok fazla çok fazla şey var. Yani bir onları dinlemek bence çok önemli. Şöyle mesela ne var gençlerde? Gençlerde bir kere her şeyden önce temiz bir bakış var. Mesela bizler belli bir yaşa geldikten sonra pek çok sebepten dolayı doğayla ve etrafımızda olan bitenle ilişkimizde çok fazla filtre kullanmaya başlıyoruz. Bu doğallığında oluyor. Hepimiz yaşıyoruz bunu. Ama gençlerde o filtreler henüz oluşmamış oluyor. Yani bizim e, konuşurken kaygı duyduğumuz, konuşurken işte aman Zülfiyar'e dokunmayalım, aman şudur, aman budur diye koyduğumuz o bariyerleri gençler henüz oluşturmamış oluyorlar. Aslında bu gençlik e, denen şeyin e, güzelliklerinden bir tanesi. Çünkü o hani en fazla bir hata yapsa söylediği şeyde hani tırnak içinde bizim kültürümüzde söylenen biçimiyle olsun öyle söyler cahil der mesela geçersiniz. Ama oradan o bilgiyi almak lazım. Yani o çocuğun söylediği şeyde ya da gencin söylediği şeyde bir bir şey var. Yani bir bir şey söylemeye çalışıyor, bir şey aktarmaya çalışıyor size. Oraya bir kulak vermek gerekiyor. Bazen gençler mesela onu e, bizim istediğimiz şekilde çok e, güzel cümlelerle ifade edemiyor olabiliyorlar. Kendilerini çok iyi ifade edemiyor olabiliyorlar. E, entelektüelize edemiyor olabiliyorlar. Ama çoğunlukla söyledikleri yere baktığımız zaman bir aksaklık olduğunu görüyoruz. Yani bir, bir şikayet, bir eleştiri, bir muhalif karakter gibi görünen bir şeye biz biraz yakından baktığımız zaman, altını şöyle biraz kazıdığımız zaman orada aslında aksayan bir şey olduğunu görüyoruz. İşte E, o şeyi gördüğümüz zaman biz sadece üstteki o çocuğun onu söyleyiş biçimine, belki bazen isyankar üslubuna, belki kullandığı kelimelerdeki agresifliğe falan takılıp böyle e, Çoğumuz yapıyoruz bunu yani hepimizde böyle bir şey var. Kolay çünkü bu. Yani ona bakarak, o üstteki kabuğa bakarak hemen onu bir kategorize etmek. Ve ona işte, işte gençler bazen isyankar diyoruz, bazen çok e, şükürsüz diyoruz, bazen e, pek şeyi anlamıyorlar, apolitikler, işte olan biteni çok anlamıyorlar diyoruz. Halbuki her zaman böyle olmuyor. Evet var yani o dediğimiz kategoriye gidecek, girecek olan gençler mutlak surette var. Onları bir kenara koyuyorum ama çoğunluk böyle değil. Gençler aslında bizimle konuşmaya çalışıyorlar ve bize çoğunlukla bir şey anlatmaya çalışıyorlar. Bizim de aslında o iletişime ben açık olmamız gerektiğini düşünüyorum. Onlardan alacağımız. Çünkü şöyle bir şey var. Bu mesela çocuklarda da benim gördüğüm bir şeydir bu. Kendim çocuk büyütürken de çok deneyimlediğim bir şey. Çocuklar mesela, insan aslında, insanın doğası böyle bir şey. Doğduğu anda aslında şeye çok hani o ne diyelim hayatın o sıfır noktasına çok yakın oldukları için onların bütün algıları çok temiz. Yani temiz bir akılla bakıyorlar. O söyledikleri, kurdukları cümleler herhangi bir şey içermiyor. Yani bir ajanda içermiyor. Saf bir şekilde sana onu aktarıyor. Bir ayna tutuyor aslında çocuk sana. Ve biz aslında hepimiz bunu yaşıyoruz. O hayatın sıfır noktasından uzaklaştıkça kendi ajandalarımıza, kendi toplumla karşı karşıya geldiğimizdeki bariyerlerimize, filtrelerimize falan böyle sarıp sarmalanıyoruz ve aslında çok saf hakikatleri daha e, flu görmeye başlıyoruz. Mesela gençler biraz daha net görebiliyorlar o tür şeyleri. O yüzden ben o e, şeyin, yani o hayatın sıfır noktasına yakın olmanın vermiş olduğu o bakışın çok değerli bir şey olduğunu ve mutlaka yetişkinler tarafından, toplum tarafından kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Biz burada çok büyük bir nobranlık yaptığımızı düşünüyorum. Genel olarak böyle, tüm dünyada böyle, bütün toplumlar bunu yapıyorlar. Yani gençleri çünkü kategorize etmek çok kolay. Niye? Çünkü zaten hayatın başlarındalar. Böyle büyük bir e, toplumsal, kültürel, siyasal temsilleri falan yok, ekonomik temsilleri falan yok. E, onları işte böyle bir, bir şey, bir kategori olarak e, eleştirip onları bazen böyle e, hani bazen kriminalize edip onları böyle şeyden uzaklaştırmak, e, konuşmanın e, içeriğinden uzaklaştırmak bazen kolay geliyor. Ama bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Gençleri, çocukları konuşmadan uzaklaştırmamamız gerektiğini, yani o büyük konuşmadan bahsediyorum aslında. O kamuoyu dediğimiz o büyük konuşma var ya, oradan onları uzaklaştırdıkça aslında o saf e, akıldan uzaklaşıyoruz, saf bilgiden uzaklaşıyoruz ve bizi de bu biraz şeyden e, daha da e, hani ne diyelim kendi içimize kapattığını düşünüyorum. Sonuçta ne elde ediyoruz? İşte gençler, isyankar gençler, tamam orayı kapat. Bir konfor değil mi bu? Ama işte her zaman o konfor iyi bir şey değil. Yani bu zaten insanlarda çok şey vardır ya, özellikle zihinsel konfordan bir türlü çıkmak istemeyiz. Kendi konfor alanımızdan bir türlü çıkmak istemeyiz. O konfor alanını herhangi bir şey böyle tehdit ettiğinde ya da e, Bir dışarıdan bir eleştiri gibi, yapıya bir muhalefet gibi bir şey gördüğümüzde kendi küçük hikayelerimizde bile böyledir. Hemen bir tepki koyma ihtiyacı duyarız. Halbuki e, gelişenler, büyüyenler, olgunlaşanlar o görmüş oldukları e, tepki ya da işte muhalefet, eleştiri neyse mesela onu alıp onu değerlendirip ondan bir şey çıkarıp onunla büyüyen aslında. O büyütüyor çünkü insanı, o olgunlaştırıyor bir yerde. Çünkü her bizi rahatlık, kolaylık aslında hiçbir yere götürmüyor.
Gençleri toplumun içine tekrar entegre etmenin, o kendi bireyselciliğinden çıkarmanın yolu nedir?
Şimdi e, bu aslında sadece gençlerle ilgili bir mesele değil. Genel olarak modern hayatı deneyimleyen hepimizin yaşadığı bir mesele. Giderek atomize hale geliyoruz. Önce işte geniş aileler halinde yaşarken çekirdek aileye düştük. Çekirdek aileler şu anda onlar bile parçalanıyor artık. Hani single parent denen işte bir babanın ve çocuğun ya da bir annenin ve çocuğundan oluşan, böyle bu yapıdan oluşan aileler mesela giderek çoğalıyor. Ve bir süre sonra artık bunlar da herhalde yavaş yavaş ortadan kalkmaya başlayacak ve artık böyle tek tek yaşayan insanlar, bu özellikle Japonya'da mesela ciddi bir sorun haline dönüştüğünü, işte Yalnızlık Bakanlığı'nın kurulduğunu falan mesela biliyoruz. İşte İngiltere'de de bununla ilgili bir çalışma vardı. Yalnızlıkla ilgili bir bakanlığın kurulmasıyla ilgili bir şey vardı. Yani aslında modern insan giderek yalnızlığın en rafine haline doğru yol alıyor. Şimdi bu e, gençlerin hayatında da çok ciddi şekilde bu mesele yankılanıyor. Şimdi bir gencin hayatına baktığımız zaman ne görüyoruz? İşte e, çoğunlukla anne, baba, e, genç ya da çocuklar, kardeşler birlikte yaşasalar bile bir evin içerisinde insanların çok bir araya gelmediğini görüyoruz. Bu çocuklardan kaynaklanmıyor mu? Bu yetişkinlerden kaynaklanıyor. Biz mesela işte hep kolay olduğu için, az önce de bahsettiğimiz gibi kolay olduğu için hep böyle spotun altına gençleri, çocukları koyuyoruz. Ama bir de mesela şeye bakalım, bir de yetişkinlere bakalım, babaya bakalım mesela, anneye bakalım mesela. İşte babalar Türkiye'de mesela inanılmaz bir şey var, oyun bağımlılığı var. Bilgisayar oyunu bağımlılığı var ve bu araştırmacılar da söylüyor, tüketiciler sadece gençler değil. İşte otuz kırk yaş arasındaki erkeklerin de ciddi şekilde bu oyunların tüketicisi olduğu söyleniyor. Şimdi bu, bu yaş aralığındaki erkeklerin birçoğu baba ama bağımlı. Ciddi şekilde bağımlı hale gelmiş durumda. Buna ek olarak sosyal medya bağımlılığı hepimizde var. Buna ek olarak işte bütün her şeyimiz online'a dökülmüş vaziyette, zaten işlerimiz, güçlerimizi bayağı bir kısmını orada yapıyoruz ve fazladan da aslında oralarda vakit geçiriyoruz. Şimdi anneye bakın, anneye spotu çevirin. Annenin elinde işte telefon hiç düşmüyor annelerin elinden. İşte e, oyun bağımlılığı belki hani erkeklerdeki kadar olmasa bile yine de var. İşte sosyal medya, Instagram ve benzeri şeyler mesela kadınların hayatında giderek daha fazla yer e, almaya başlıyor. İşte bir hani gösteri toplumu diyoruz mesela. O gösteri toplumunun e, bütün elemanları gündelik hayatımıza girmiş vaziyette. İşte bir şey giyiyorsunuz. Bir, bir anne, genelde kadınlar biraz daha bu konuda şeyler. Bir şey, yeni bir şey giyiyor. Hemen onu fotoğrafını çekip hemen Instagram'a ya da işte sosyal medyaya koymaya çalışıyor. Çocuklar mesela etrafımda bunu çok görüyorum. Annesinin fotoğrafını çekmekten yılmış çocuklar var. Sürekli annesinin fotoğrafını çekiyor. Ya da çocuk sürekli olarak annesiyle poz vermek zorunda kalıyor. Yani işte bir yere gidilecek, hadi hep beraber fotoğraf çekilelim, bir şey yapılacak. Yani aslında hayatı deneyimlemekten ziyade o sanal alan ger- gerçek hayatın neredeyse önüne geçmiş vaziyette. Ve böyle olunca herkes böyle kendi içine kapanmış vaziyette. Şimdi siz düzeni böyle kurduğunuz zaman, işte insanları akşam yemeğinde bile bir araya getirmediğiniz zaman, karşı karşıya oturup da çocuğunuza bugün gününü nasıl geçirdin diye sormadığınız zaman e çocuk ne yapacak ya? Ne yapacak yani? Başka bir alternatifi mi var çocuğun? Yani bakıyor, yapacak bir şey yok. Can sıkıntısından patlaması gerekiyor. Düşünsenize yaşadığımız hayat. Yani çoğumuz apartman e, dairelerinde yaşıyoruz. Böyle kutularda yaşıyoruz aslında. Bu e, Sennett'in bir şeyi var. Gözün vicdanında anlatır işte, böyle kutuların içinde yaşıyoruz. Hani normalde bunu çok az düşündüğümüzü ben de düşünüyorum. Çünkü e, toprakla bir ilişkimiz yok. E, gün e, batıyor, gün doğuyor, onu çok görmüyorsun. O kutuların içinde tıkılmış vaziyettesin. Beton, işte sürekli o radyasyon yayıyor beton kutular ve oranın içerisinde işte dışarı çıkacağım desen, toprağa değeceğim desen bir asansöre binmen lazım, kaç kat inmen lazım, yürümen lazım, bir yerlere ulaşmaya, adeta tabiata ulaşmaya çalışıyorsun. Yani o kadar uzağına düşmüşüz ki biz. Ama insan dediğiniz şey zaten tabiatla bütünleşik bir varlık. Tabiatla iç içe olduğunuzda mutlu oluyorsunuz. E şimdi böyle bir canlıyı siz alıp böyle beton kutuların içine tıktıktan sonra genç dediğiniz, çocuk dediğiniz şey de zaten aslında tam olarak toprakta büyür, doğada büyür. Başka bir yolu yoktur aslında gencin, çocuğun büyüyebilmesi için. E şimdi o kadar anormal bir şey yapıyoruz ki biz. O yaşantının içerisinde çocukların hiçbir sorun çıkarmadan, hiçbir e, arıza çıkarmadan sessizce büyümelerini bekliyoruz. Bunlar sonuçta bitki değil ki, yani bunları sulayalım, büyüsünler. Sanki böyle karpuz da koyduğumuz yerden hiç kalkmadan, zaten karpuz gibi büyüyor aslında çocuklar böyle fast foodlarla. Oyalıyoruz aslında çocukları, büyüyene kadar oyalıyoruz. Oyalamanın bir parçası da eskiden daha çok televizyondu. Bugün şimdi sosyal medya, internet, oyun bağımlılığı bilmem ne. Yani aslında çocuklarda ve gençlerde gördüğümüz ve görmekten hoşlanmadığımız her şeyin fazlası yetişkinlerde var. Ama yetişkinlerde neden bu kadar yetişkinler konuşulmuyor? Çünkü yetişkinler kendilerini savunabiliyorlar. Yetişkinlere birisi eleştirdiği zaman mesela, canım onu da mı yapmayalım? İşte şöyle ben şu kadar çalışıyorum, bu kadar da hakkım yok bilmem ne. İşte bir sürü şey söylüyor yani. Hiç tutup da mesela bir Kolay kolay bir yetişkini bu konuda tariz edemezsiniz. Mutlaka size bir şey söyler, susturur sizi. Ama gençler böyle gözüne far tutulmuş tavşan gibi konuşuyorsunuz. Çocuk da ne bilsin yani, hani benim başka bir alternatifim mi var diye düşünemediği için böyle büyük bir suç, büyük bir kabahat işliyormuş gibi oturup bunları dinlemek durumunda kalıyor. Halbuki bu aslında hepimizin kabahati. Yani bunu belki biz bu nesil olarak biz kurmadık bu dünyayı belki. Bizden öncekiler e, bu anlamda bu dünyanın yaratılması noktasında çok büyük kabahat sahibiler ama şu anda bu dünyanın içinde hep beraber yaşıyoruz. Ve şu anda işler öyle bir noktaya gidiyor ki işte bu pandemiyle beraber artık bize sistem neredeyse diyor ki evden de dışarı çıkmayacaksın. Yani seni zaten kutulara hapsettik, yetmedi. Bir de seni kutulardan dışarı çıkmaktan da bir süre sonra şey yapacağız. Bunu deniyoruz şu anda. Kutularda bakalım yaşayabilecek misiniz? Sizi böyle şeyler gibi e, bağlayacağız internete. Şu anda öyle, öyle yaşıyoruz aslında. Yani alışverişimiz, işte iletişimimiz, her şeyimiz şu anda online devam ediyor. Bunu sanki bu bir deneniyor. Ya bir, yeni bir insanlık sürümü deneniyor gibi bir şey düşünüyorum ben. Ya ben bunun yapılabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Daha fazla uyuşturulmamız lazım. Daha fazla bizim bu anlamda beynimize müdahale edilmesi lazım. Yani onun için de ellerinden gelen her şeyi yaptıklarını biliyoruz. Yani sosyal medya şirketlerinin işte sürekli olarak böyle bize yaptıkları uyarılar, uyarıların, gönderilerin, o algoritmaların diziliş biçiminin sürekli olarak bizi orada tutmak üzerine e, kurgulandığını biliyoruz aslında. Bunu herhalde diyorum önümüzdeki dönemlerde e, şeyler de mi eklenecek? Bu Al, e, Huxley'in mesela bir şey var. bin dokuz yüz ellilerde verdiği bir röportajda söylüyor. Çok ciddi şekilde e, artık e, uyuşturucu kullanımı da artacak diyor. Ta o zamandan bunu e, görmüş. Ve herhalde diyorum artık yani farklı türde kimyasallarla falan herhalde insanları uyuşturarak ancak bunu sağlayabilirler. E, onu da sağlarlarsa artık zaten insanlık diye bir şeyden herhalde bahsetmeyeceğiz. Ama orada da ne, ne e, dikkatimizi çekiyor? Gençler aslında kral çıplak diye bağırıyor. Yani ortaya çıkan bütün sorunlar, gençlerle ilgili bütün sorunlar aslında çok büyük bir problemin yardım çığlıkları, imdat çığlıkları. Biz çünkü yetişkinler sistemle uzlaştık. Gayet rahatız yani bize sunduklarıyla e, keyfimizi çatıyoruz. E, sonuçta bir şekilde günümüzü geçiriyoruz. Ama gençler yapamıyorlar, yapamayacaklardı.
Bahsettiğin fotoğrafta bir eğitim sisteminin de aslında global olarak değişmesi gerektiğinden söz ediyoruz.
Ya şimdi bu aslında içinde yaşadığımız dünyanın en ağır sorusu. Yani eğitim sistemi dediğimiz şey tüm dünyada şu anda tamamen bir çıkmaza girmiş ve kriz e, üretiyor. İşte bu Ivan İllich'in mesela şey var, e, okulsuz toplum uzun yıllardır tartışılan bir kavram bu. Yani okul ne işe yarıyor? Okul dediğimiz şey o kurum olarak, institution olarak okul ne işe yarıyor? Bu şimdi çok ciddi şekilde tartışılan bir konu.
Ben de şimdi mesela özellikle çocuklarım olduktan sonra bu konuda daha fazla düşünmeye başladım. Ve pandemi bu düşünme sürecimi daha da hızlandırdı. Ve şunu gördüm. Aslında biz e, okulları e, çocuklarımızı eğitmek için değil, oyalamak için kullanıyoruz. Yani çocuklarımızın okullarda o kadar uzun saatler geçirmesi, geçirmelerine karşın öğrendikleri şey çok az. Yani günde sekiz saat bir yerde geçireceksiniz ve belki işte üç yılda bir dil falan öğreneceksiniz. Bir dil dediğiniz şey günde yarım saat çalışırsanız bir sene içerisinde okuyup yazacak ve kendinizi anlatacak kadar öğrenebildiğiniz bir şey. Hele bunu gençler için düşünün, günde belki on beş dakika da yapabilecekleri bir şey. Yani siz on iki yıl, minimum on iki yıl bir insanı eğitim sisteminin içinde tutuyorsunuz. Ona ne matematik öğretebiliyorsunuz, ne dil öğretebiliyorsunuz, ne kendi dilini öğretebiliyorsunuz, ne de hayatta nasıl yol alması gerektiğine dair herhangi bir temel bilgi verebiliyorsunuz. Bugün mesela çocuklara bakın, ben de mesela bir eğitimci olarak şunu görüyorum. Ya gençler sınıfa nasıl gireceklerini bile bilmiyorlar. İnanın sınıfa nasıl girilir, kapı nasıl çalınır, nasıl gelinir oturulur bunu bilmiyor. Ama ben çocuklara kızamıyorum. Niye kızayım? Yani onlara kim öğretti bunu? Kim onlarla ilgilendi de yavrum sınıfa böyle girilir? Ee, ya da biri, biri geldiği zaman o böyle karşılanır. Ona böyle hoş geldin denir. Ona işte böyle terlik uzatılır. Ayak üzerinden bir şey alınır. Kim çocuklarla böyle ilgileniyor ki? Herkes böyle çocuklara şey muamelesi yapıyoruz yetişkinler olarak. Yani işte ayak altından çekilmeleri gereken, böyle karnını doyur, üzerini işte giydir, hastaysa doktora götür, ondan sonra mümkünse muhatap olmayalım. Yani böyle e, şimdi iğneyi kendimize batıralım yani gençlere bir şey söylemek kolay da kaç kişi çocuğunu alıp da yavrum işte sen şimdi dört yaşına geldin, dört yaşına gelen bir çocuğun artık çorabını şu şekilde giymesi gerekiyor diye çocuğunu alıp şöyle yarım saat çocuğa çorap, çorap giymeyi öğreten kaç kişi var? Ya da işte beş yaşına geldin, hadi yavrum ayakkabılarını bağlamayı sana öğretelim artık, ayakkabını bağla, her kapıdan çıkarken ona bir beş dakika on dakika bekle mesela. Kimin öyle bir zamanı var? Kimin o kadar sabrı var, öyle bir tahammülü var? Yani biz çocuk yetiştirme dediğimiz şey biz yaşarken arada bizimle beraber olan bir şey. Halbuki mesela e, düşün domates yetiştirmek için bile YouTube'dan videoya bakıyorsunuz değil mi? Hiç bilmeyen birisi domates yetiştirecek, yetiştirecekse açıyor YouTube videoları izliyor. Bunun suyunu ne zaman vereyim, ne zaman ekeyim, ne zaman toprağını işte havalandırayım, hangi gübreyi kullanayım, tonla bilgisi var bunun. Ya bu domates ya. Ve siz insanı yetiştirirken hiç yani hiçbir bir sürü bilgi arıyoruz belki, hani bir sürü pedagojik bilgiler falan arıyoruz ama gerçek hayata dokunan ne kadar bilgi arıyoruz? Hadi bunu geçtim, çok bilgi aradık diyelim ki, çok pedagojik, çok yazılı bilmem ne bilgiler aldık. Ya kaçımız çocuğumuzla doğru düzgün vakit geçiriyoruz? Yani çocuğum üç yaşında. Çocuk o kadar çok konuşuyor ki o yaşta. O kadar çok konuşuyor ki her şeyi anlatıyor. Her şeyi. Yani kaç kişinin o çocuğu dinlemeye sabrı var ya? Çok azımızın bu anlamda sabrı var. Halbuki o çocuk orada gelişiyor, öğreniyor. Onun e, seni senin onu dinlemene ihtiyacı var. Çünkü sana bir şey söylüyor ve senin tepkilerini alarak O öğrendiği şeyi pekiştiriyor. Bazen e, sınırları öğreniyor. Bazen söylediği şeyin tam olarak nereye tekabül ettiğini senin ona verdiğin reaksiyonla geliştiriyor. Yani büyüyor aslında, gelişiyor. Ama biz bundan maalesef çok şeyiz yani çok uzak duruyoruz. Çünkü çağımızın en büyük hastalığı aslında hedonizm. Yani hepimiz aslında hayattan keyif almaya çalışıyoruz. Hepimiz işte aman vaktim bana kalsın, ben keyif alayım şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bu anlamda benim anlattığım, çok sevdiğim, bu konu açıldığı zaman anlattığım, verdiğim bir örnek var. Bir böyle arkadaşlarımla böyle ilk gençlik yıllarında, daha çocuklarımız küçükken falan arkadaşlarımla bir araya gelmiştik bir arkadaşımın evinde. İşte şikayetçi oluyoruz işte ya işte kendime zaman ayıramıyorum, işte hiç kitap okuyamıyorum, işte çocuk işte şu kadar zamanım oluyor, böyle oluyor falan. Hepimiz bir şeyler anlatıyoruz. Arada sırada da arkadaşımın annesi odaya giriyor çıkıyor. Kulak misafir oluyor belli ki. Bir seferinde geldi, durdu böyle yaptı. Dedi ki hepinizin içine keyif girmiş. Ne olacak bu iş? Böyle kaldık. <laughs> Hepimizin içine keyif girmiş ne demek ya? <laughs> Size de böyle yapamazsınız dedi. Ben onu duymam, yani benim için böyle hayatımda bir dönüm noktasıdır o cümle. Yani keyif dediğiniz şey matah bir şey değil. Yani keyfin kendisini belki etimolojik olarak tartışabiliriz. Keyif mi, zevk mi, keyif mi, sefa mı? Keyif belki hani daha şey bir şeydir. Hani etimolojik olarak daha olumlu bir şeydir. Hani zevk, sefa falan ya da sefahat şeydir ama burada bahsedilen aslında sefahat. Yani e, zevke düşkünlük, kendine işte bu hedonizm dediğimiz şey aslında yani. Hepimiz zevk almak istiyoruz hayattan. Hepimiz kendimize vakit ayırmak istiyoruz. Hepimiz kendimizle ilgili olmak istiyoruz. Buna hepimiz ihtiyaç duyuyoruz. E şimdi böyle olunca ben gözlemliyorum son zamanlarda artık böyle anneanneler, dedeler, işte büyük anneler, babaanneler falan bu grupta bile bir hedonizm görüyorum artık. Onlar bile işte kalkıp geleceksin diyelim ki onlar bile ay bilmiyorum işim var, işte bilmem işte zamanım yok falan böyle bir şeye dönmüş vaziyette. Etrafımda bu tür örnekleri çok fazla görmeye başladım. Ve şimdi diyorum ki ya kimse kimseyle ilgilenmek istemiyor. Böyle bir çağda çocuk olmak ne kadar zor bir şey ya. Genç olmak ne kadar zor bir şey. E bunun eğitim dünyasında da örneğini görüyorsunuz. Ben yetiştiğim zaman bakıyorum işte hocalarımız bizim her şeyimizle ilgileniyorlardı. Evlerimize geliyorlardı. Efendime söyleyeyim öğle, öğle teneffüsünde ne yapıyoruz, nasıl vakit geçiriyoruz diye dışarılara çıkıp işte e, çarşıya dolaşan hocalarımız vardı. Hani işi gücü yok aslında, o da dinlenecek mesela. O kendisine iş biliyor, onu dolaşıyor çocuklar aman başlarına bir hal gelmesin, bir şey olmasın diye. Böyle hocalarımız vardı mesela bizim. Niye? Çünkü insanlarda bu e, hedonizmden e, ziyade bir ödev duygusu vardı. Şimdi o ödev duygusunu biz maalesef yitirdik.
Ve böyle olunca da şimdi gençler, bütün şeyleri de suçları da gençlerin üzerine yıktık. Yani bir günah keçisi gibi yani. Bütün olumsuzlukları kendimize bakmadan çok rahat bir şey çünkü yani. Her şeyi gençlerin üzerine yıktığın zaman oturmayı da bilmiyorlar, kalkmayı da bilmiyorlar, konuşmayı da bilmiyorlar. Ben öyle bir genç gördüğüm zaman şunu düşünüyorum. Yani annesi babası acaba niye hiçbir şey öğretmedi bu çocuğa? Ya da okuduğu okul öğretmeni neden hiçbir şey öğretmedi? Bu çocuk nerede büyüdü de bu şekilde oldu diye düşünüyorum. Ben hiç gençlerle ilgili hiç Hiç onları suçlayacak hiçbir şey aklımın ucundan bile geçmiyor.